Arkadaşlar motorumuz uçak gibi şu an. Uçuyor. <laughs> Ben artık sıkıldım. PCX, MCX yapmıyorum. Müşterimize yapıyoruz. Gel abi.
Sigorta.
He, sigorta mı? Hemen gidip bir sigorta da yaptıralım. <laughs> Bugün motoru sen yapıyorsun. Tamam mı? Burayı söküyorsun. Al. Tersini düzünü biliyorsun.
Biliyorum abi.
Tamam, sök babacım onu.
Nereden geliyorsun bu arada?
Gazi Osman Paşa'dan geliyorum. Yaklaşık bir 40 kilometre yol yaptım. Genel bakım için geldim. Sesten bir şikayetim vardı.
Bu ses bayağı ciddi bir ses. Tutuyorsun babacım bunu böyle. Helikopter yapacaksın.
Okey.
Sonra alacaksın bunu. Tamam.
Motor seninmiş gibi.
Heyecan yapma. Ya motor seninmiş gibi.
<laughs>
<laughs> Varyatör bakımıyla usta olunur mu diyenlere selam olsun. Sadece varyatör bakımı yapmıyoruz bu arada. Bilginiz olsun.
Açıyorum. Aç aç. Açtım.
Evet.
Bismillah. İlk değişimi.
Kendi fikrini kendin yorum yap. Biz yapabilir miyiz? İndirim istiyoruz yok. <laughs> Söylüyoruz burada.
Ben ekstra ücret ödedim, o yüzden kendim arabamı kendim yapmak.
<laughs> Artık sıcaktan yapışmıştır. Tamam mı?
Geldi.
Evet. Bir kere vur bırak. Tamam. Şimdi söktün ya.
Hı.
Daha da elinle çevirip alıyorsun. Benim tecrübem.
Tamircide kendi motorunu sökmek nasıl bir his?
Harika. Harika bir workshop deneyimi oldu benim için de.
Senden bir kapanış alalım.
Bugün farklılık olsun istedik. Emir arkadaşa söktürdük. Şimdi bakımını yapacağız motorumuzun.
Yine birlikte.
Aynen. Birlikte bakımını yapacağız, montajını yapacağız. Uğurlayacağız arkadaşı. Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.